Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün yepyeni bir Survival Games oyunuyla da karşınızdayım. Bugün Survival Games dört alt map'teyiz ve ee, solo S G'deyiz. Yanımdaki adam da çıktı yalnız. Neyse, ortaya gidip e, geliştikten sonra da birkaç konu hakkında bahsedeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım neler olacak. Bu dördüncü deneyişim abi, çok iyi şeyler çıktı. Neyse gidelim, kılıç bulursak çok iyi olur. Orada arkada bir tane adam da kılıç bulmuş. Herkese dalıyor. Bakalım. Şu rotadan hemen şuradan bir tirvandan kılıç. Abi çıkmadı ya. Devam edelim. Adam bize gelmezse iyi. Hemen kılıç bulmamız lazım. Şurayı kapatamadım ben. Bir kılıç bulamıyoruz yalnız. Şuradan devam edelim. Kılıç bulunca da konuma başlarım arkadaşlar. Zaten bu dördüncü deneyişim. İlk deneyişimde takımı öldüm. İkinci deneyişimde bir tane clean up'çı öldüm. Az öncekinde de kılıç bulamadım. Kaç tane chest açtım, kılıç bulamadım. Çıldırdım yani resmen. Bak yine kılıç bulamıyoruz. Şöyle atlayalım. Ah. Aferin bana. Aferin bana. Dört kalbim geldi. Kaldı. Bir tane adam gelse direkt öleceğiz var ya şimdi. Abi kılıç çıkmıyor ya, ben bunu anlamadım. Kılıç neden çıkmıyor? Hemen kılıç bulmamız lazım bizim. Yoksa yine öleceğiz yani. Şuradaki tirmandan hemen kılıç bulalım abi, yeter. Tamam. Bu da işimizi görecek. Şimdi şunu şöyle yapalım. Şöyle, tamam. Şimdi konuma başlayabilirim arkadaşlar. Bugünkü konum eski P V P'ciler ve yeni P V P'ciler, yani bunların hakkında konuşacağım. Tamam. Çok iyi oldu. Buradan şey bulurmuş. Şuradan da orta çıkarsa, orta çıkarsa çok iyi olur. Hadi bakalım. Çıkmadı. Taş kılıç çıktı, daha iyi. Tamam. Durumumuz şu an gayet iyi gibi. Devam edelim. Bugün bahsedeceğim konu eski P V P'ciler ve yeni P V P'ciler arkadaşlar. Yani, e, eski P V P'ciler şöyle söyleyeyim. Yani eski P V P'ciler, P V P'cilerden, e, mesela İsmet. Bunlar hakkında bahsedeceğim. Yani eski P V P'cilerden kimler var? Şunları almayalım da şöyle. Aynen. Şöyle boşaltalım hemen. Şöyle. Tamamdır. Şurada normalde chest vardı, burada yok. Ee, işte eski P V P'ciler ve yeni P V P'ciler hakkında bahsedeceğim. Şurada abi konuya bir türlü başlayamadım. Şu adamı dalarsak çok iyi olur. Alabiliriz inşallah. Canı şu an baya baya az bu arkadaşın. Ama kaçıyor işte.
Hadi bakalım. İnşallah gel buraya ya, lütfen gel. Ben neyse konuma başlayayım. Dediğim gibi arkadaşlar, e, eski P V P'ciler mesela İsmet, İsmet R G, sonra I Psycho Strike, başka kardeş, hele şükür ya. Şöyle kaçanlardan nefret ediyorum. Tamamdır, şöyle yaptık mı? Ondan sonra I Psycho Strike, mister Alper, Alpertu. Ondan sonra Aziz Gaming, Barış Oyunda, başka şu arkadaş, arkadaş da kaçacak şimdi bak. Kardeşim gel işte bana. Bizi görmedin hala. Gördü. Abi oltası var. Şöyle abi ölürsen var ya, kestik, tamam. Sessiz kalıyorum bir de kapışırken, o çok kötü oluyor. Öleceğimi zannediyorum hep. Tamam. İyi, şu an durumumuz gayet iyi, oltamız falan da var. Neyse. Ben devam edeyim. Ee, onlar vardı yani, P V P ortamı eskiden çok çok iyiydi. Bayağı iyiydi yani. Herkes birbirine saygı duyuyordu. Bayağı rekabet falan vardı. Hepsi çok iyi oynuyordu. Ama şimdi mesela şöyle diyeyim. E, jitter yapan kendini, e, pro falan sanıyor yani. Böyle millete diss falan da atmıyorum yani, gerçeği söylüyorum. Jitter yapan kendini pro zannediyor. Ben jitter yapmayı biliyorum ama jitter yapmıyorum yani, gerek duymuyorum fazla. Bu arkadaş da bizi oradan atacağını sanıyor yani, çok akıllısın ya sen. Biz de buradan çıkarız yani, salak mıyız o kadar? Harbi salak bu arkadaş ya. E, vurdun kardeşim, ne oldu şimdi? Bir daha vur. Vuramadı. Hadi bir daha vur. Yine vuramadı. Neyse devam edelim. Yani dediğim gibi öyle. Şimdi yeni P V P'lerde mesela Ahmet P V P var. Yani çok çok bayağı iyi oynayan birisi. Yani ben çok seviyorum Ahmet P V P'yi. Başka, e, şey var mesela, kendi ateşine yandı işte. Salak. Abi nasıl vurdu öyle, bir kere bir vurdu. Az daha ölüyorduk yani. Bir al. Dört al, tamam. Şöyle ilerleyelim azıcık. İşte yeni P V P'cilerden, e, Kutay Dal, Dal Kılıç var. Ahmet P V P var. Başka yani yeni P V P'cilerden çok takip ettiğim yok. Başka X Charter var. Papi, Papi Beers mıdır ne o var. Başka Manyak Mikro var. Böyle bu şekilde yani. Bunları da yani fazla takip ettiğim sayılmaz. Ara sıra bakıyorum videolarına da pek fazla takip etmiyorum yani. O şekilde. üç kişi kaldı. İnşallah da bu oyunu kazanırız artık. Bir video çıkartayım. Böyle işte arkadaşlar. Bu hak, bunların hakkında bahsedecektim de. Yani yeni P V P'cileri ben neredeyse hiç sevmiyorum. Bir tek Ahmet P V P'yi seviyorum. Şu arkadaş geldi. Bu arkadaş da alırsak çok iyi olacak. Bizi gördü kaçıyor yalnız. Şimdi o, o da oradan bizi atmaya çalışır. Çok akıllısın kardeşim ama dönmedi bile adam.
Adam hadi bakalım. Alabilir miyiz? Ok at çekiyor. Hadi. Adı Cihan Emir. Arkadaşlar bakalım kimse yok. Bu adamı alalım, deathmatch başlasın. Ve oyunu kazanalım yani, yeter artık. Normalde challenge yapacaktım ancak gecenin çok geç saatleri olduğundan hiç yani uğraşmak istemedim arkadaşlar. Şöyle abi dağa taşa olta atıyorum resmen. Gel bakayım. Aynen kardeşim. Aynen. Abi adamı var ya felç ettik resmen. Abisi sen kaçarsan çok kötü olur yalnız. Abi ben bunu okla ben bunu alamam okla. Dur bakayım. Bir, iki, bir ok öldür. G G. Efsane bir Katniss attık arkadaşlar. Şunları alalım. Galiba Diamond kılıç yapabiliyoruz değil mi? Şunu yiyelim. Aynen Diamond kılıç yapabiliyoruz. Hemen gidelim ortaya, Diamond kılıcımızı yapalım ve Deathmatch'e e, bekleyelim. Bakalım inşallah ortada adam yoktur. Aa öldü, adam öldü. Acaba ne, nerede öldü? Neyse e, şöyle Diamond kılıcımızı yapalım. Hop tamam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yorum ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.